Audemars Piguet watch, dimples in your necktie, Hermes briefcase, Cartier tie clips, silk line blazers, diamond cream facials, V V S cufflinks, six star pimp suites. Partner, let me upgrade you, grade you. Partner, partner, let me upgrade you, grade you. Let me, let me, let me upgrade you, grade you. Partner, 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 let me upgrade you.
Yes. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, B. It's your boy, Young.
You ready? Put your love's got the best of me, and baby you're making a fool of me. You got me sprung and I don't care who sees. 'Cause baby you got me, you got me, you got me so crazy, baby. Got me looking so crazy right now. Your kiss got me hoping you save me right now. Looking so crazy, your love's got me looking, got me looking so crazy, your love.
Peki oylama geçelim Eser.
Ben ım, özensizlikten dolayı abi maalesef hayır.
Teşekkür ederim.
Yani tabii ki bana değişik, farklı geldi ama yani çok da bir şey katmadı dans olarak. O yüzden hayır diyorum.
Teşekkür ederim.
Bana enteresan geldi ya. Dünyada denenir ama bizde genelde böyle tepki toplar falan. Ama anladığım kadarıyla sen bunu başka türlü bir hisle yapıyorsun. O yüzden ben evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Serdar bana ikinci tur için yeterli gelmedi. Ben de hayır diyorum. Ayağına sağlık. Buraya kadar.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere Antep.